Neden Borven? Adaylar arasında 2 gol attı Ankaragücü galip gelirken.
Çünkü 2 gol attı. Neden Josef de Souza?
Hem iyi oynadı hem de galibiyet golünü attı. Değil mi?
Güzel gol attı bir de.
Başakşehir hem de güzel gol.
Onyekuru neden 2 gol attı?
Evet, sonradan oyuna girip maçı koparan adam oldu.
Evet. Candeias neden onu anlamadım dermiş. <laughs>
<laughs>
Ya çok pozisyon harcadı çünkü, o yüzden söylüyorum. Kimi seçtin?
Efendim?
Başrolü kimi seçtin?
Başrolde kimi seçtim? Aa, ben düşünmedim ki. Ben program sırasında düşünecektim.
Oo, yok öyle. Yok öyle.
Tamam, sen konuşurken düşüneceğim.
Josef de Souza.
Neden?
Çünkü çok önemli bir galibiyet. Çünkü kaybetme ihtimali doğuyor gibiydi ve oradan ipten aldı diyebiliriz mücadeleyi. Ve çünkü sezonun en iyi performanslarından birine imza atıyor zaten hani global anlamda. Onyekuru da diyebilirdim. Ben Candeias'ı hiç koymadım zaten oraya. Biliyorsun. Arda'yı tercih ederdim orada. Ama sıkıntı değil yani ben. Demokratik ortam, her şeye saygı duyuyorum. <laughs> Ama Josef de Souza, Ankaragücü'ne de ayrı parantez. Gerçekten Hikmet Hoca şeyi gördün mü tribünlerde?
Neyi?
Bir Hikmet var. Hani şeyi, pankartı.
Yok, dikkat etmemişim.
Çok güzel bir pankart yapmışlar Hikmet.
Oradan al işte Hikmet var dedin diye Börven'i seçtim. Yok, onun için seçmedim tabii.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Yani evet, Josef hakikaten çok iyi bir maç çıkarttı. Çok kritik bir gol attı. Onyekuru sonradan oyuna girip oyunu kopardı. 3 puanı getiren adam oldu bence. Gerçi Kayseri çok tehdit etmiyordu ama yine de Candeias dediğim gibi yani Gençlerbirliği'nin en etkili oyuncusuydu ama Borven ilk iki gol atıyor.
Evet.
Yani maçı gerçekten alan golleri attı ki Ankaragücü'nün bu ve bu benzeri galibiyetlere çok ihtiyacı olan bir dönemde ki ilk golde çok güzel. Kafayla attığı golde çok güzel, çok şık bir gol.
Evet, güzel. Bu arada Kayseri çok tehdit etmiyor dedin ama Kayseri pozisyon buldu bir de.
Ben o yüzden Borven diyorum.
Yani Kayseri çok etkisiz değil. Bence Kayseri Gençlerbirliği'nden daha etkiliydi, onu da söyleyeyim. Savunmada değil ama hücumda biraz daha etkiliydi.
Ben aynı kanaatte değilim ya seninle.
Okey.
Kayseri'nin Pedro Henrique dışında ne pozisyonu var?
Bastı, hataya zorladı. İlhan'ın kaptığı top var orada.
Ama yani yok ya, pozisyon yok sonuçta.
Yani işte ama Gençler Birliği'nden daha etkiliydi, onu söyleyeyim.
Yani yoktu falan.